Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Geometri çözümümüzün ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Telegram kanalımızdan gelen soruları birlikte çözeceğiz. Ben daha önce hiç bakmadım. Sizinle birlikte öğreneceğim ben de. Sorular nasıl hiç bilmiyorum şu an. Umarım çok zor sorular sormamışsınızdır. <laughs> Neyse şimdi başlayalım. Bir soru var. Soru x kaçtır diye soruyor. X'i sormuş. Şimdi Öklit kullanacağız anladığım kadarıyla. Bir de ikizkenarlık kullanacağız. Çünkü diklik vermiş, ikizkenarlık vermiş. Bakalım nasıl yaklaşalım soruya. Şimdi şuradan bir mor kalemi alalım. Arkadaşlar şu şeylere, kenarlara eşitlik verdiği için şunlara ben A diyorum. Şuraya A diyorum. Buraya da A diyorum. Şöyle. Onun dışında başka ne bilgi vermiş? Evet, dikliği vermiş. Başka görebildiğim bir şey şu anlık yok soru adına. Nasıl çözebiliriz? Bir kere burada iki kenar eşitliği verdiği için arkadaşlar bu iki kenarı biz böyle bir araya getirip bir şekilde ikizkenarlık yakalamaya çalışabiliriz. Buradan ilerleyebiliriz. Onun dışında şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın şurada öklit var. Şu kenara mesela şu dik kenara ben h dersem burada h'ın karesi eşittir ne olacak arkadaşlar? 1 çarpı a olacak değil mi? Yani a olacak. H'ın karesi eşittir a'ymış. O zaman burada h ne olacak arkadaşlar? Kök a olacak değil mi? O zaman ben şöyle diyorum. İşlem kolaylığı olması açısından. Şuraya şunları siliyorum arkadaşlar. Buraya a kare diyorum. Buraya da a kare diyorum. Buraya da a diyorum arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burası eğer a kare ise, burası a kare ise ben şuradaki kenar aslında a cinsinden bulabilirim tamamen. İşimize yarar mı? Tabii ki de yarar. Nasıl yarar arkadaşlar? Şöyle yarar. Ben buradaki a kareyi de biliyorum ya, buradaki 7'yi biliyorum. Eğer şu kenarı tamamen a cinsinden bulabilirsem karesiyle karesini toplayıp hipotenüsü direkt olarak yazabilirim. Yani şu kenarın tamamına ben bir ne diyeyim? X diyeyim arkadaşlar. 1'in karesi yani 1 artı x kare eşittir a üzeri 4. Buradan x kare eşittir ne çıktı? A üzeri 4 eksi 1. Sakın x'i bulmaya çalışmayın. İşimiz yok çünkü onunla. X'in karesiyle işimiz var. Şimdi x'in karesi burası a üzeri 4 eksi 1. Bunun karesine ihtiyacım var bir de. A üzeri 4 eksi 1 artı a üzeri 4. Yani x'in karesi şuraya y dersem y'nin karesi. Bu x'in karesine tekabül ediyor. Şöyle şurası. Burası arkadaşlar şöyle y'nin karesine tekabül ediyor. Burası ne yaptı yani? Karşısında da tabii 7'nin karesi yani 49 var. O zaman 2a üzeri 4 eşittir 50 oldu. Buradan a üzeri 4 eşittir 25 oldu arkadaşlar. Yani a'nın karesi neymiş o zaman? 25'miş. Yani o artık biz neyi bulmuş olduk? Şuralar 5'miş. Burası 5'miş. O zaman a ne olur? Kök 5 olur. Burası da kök 5'miş. X ne çıkar o zaman arkadaşlar? 1'in karesi x kare eşittir. Aa, orada biz x kullandık. Şimdi karışacak. Neyse dikkat dinlediyseniz karışmaz. Nasıl yapalım onu? Şuraya ben soruyu değiştiriyorum arkadaşlar. Buraya D diyorum. D diyeyim.
D'nin karesi eşittir A'nın karesi yani 5 artı 1 eşittir. Buradan ne geldi arkadaşlar? Kök 6 olarak bulursunuz. Yani D'nin karesini 6 bulursunuz. Hızlı işlem yapacağım derken ben de saçmaladım iyice. Burası 6. O zaman D ne olur arkadaşlar? Kök 6 olur. İlk sorumuz böyleymiş. Bu arada çözüm bunun doğru cevabı yok. Yanlış çözdüysem de uyarırsınız zaten aşağıda. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuzla şu an beraberiz. Hemen okuyalım. Diyor ki tepe noktası dik koordinat düzleminin birinci bölgesindeki A noktası diğer köşeleri orijin ve x ekseni üzerindeki B noktası olan AOB ikizkenar üçgeni alanı 48 birim karedir. En sevdiğim soru alan. Şimdi başlayalım bir saniye. Diyor ki birinci bölge demiş. O yüzden hemen ben şuraya ne çizeyim arkadaşlar? Bir tane hemen şey çizelim. Koordinat düzlemi çizelim şöyle. Burası böyle olsun. Şimdi de şöyle yaptık mı? Tamamdır. Şimdi koordinat düzlemi çizdik. Diyor ki A noktası diğer köşeler orijin ve x ekseni üzerindeki. Şimdi orijin burası arkadaşlar. Bir köşemiz buradaymış. Diğeri de x ekseni üzerinde. Orası da şurası olsun. A noktası da birinci bölgede olacağı için o da ikizkenar üçgen demiş. Tam şöyle yaparsam herhalde ikizkenar üçgene benzeyecek. Şöyle çekelim bir tane. Böyle çektik mi bunda? Tamamdır. Şimdi diyor ki üzerindeki B noktası yani burası B. Burası da O'ymuş. Tamamdır. Alanı 48 birim karedir. Bu bir kalsın. Üçgenin alanı 48 birim kareymiş. Bu kalsın. AOB ikizkenar üçgeni ağırlık merkezi etrafında saat yönünde 90 derece döndürüldüğünde B köşesi orijin ile çakışıyormuş. B köşesi orijin ile çakışıyormuş arkadaşlar. Şimdi ağırlık merkezi neresidir? Aynen. Onu soruyor zaten soru. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk önce biz bunu şöyle takribi olarak ağırlık merkezini şöyle alıyorum. Tamam mı? Ağırlık merkezi bu arada nerede? Nasıl bulunur arkadaşlar? Mesela A'dan bir uzunluk çektiğinizde bu iki kenarı ne yapması lazım? İki eşit parçaya bölünmesi lazım değil mi? Şöyle şöyle onları gösteriyoruz. Sonra daha güzel göstereyim. Mesela B'den çektiğiniz zaman şu şekilde, bu da aynı şekilde arkadaşlar. Şurayı şöyle bölmesi lazım. O'dan çektiğiniz zaman da bu da aynı şekilde böyle burayı bölmesi lazım. Şuradaki orta noktayla ne diyoruz? Ağırlık merkezi diyoruz. Şimdi bu bir ikizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar yani şu A'dan çektiğim aşağıya doğru olan uzunluk, işte her ne derseniz onu, işte ek çizgi kenarı iki eşit parçaya bölüyorsa arkadaşlar bu diktir. İkizkenar özelliğinden bunu kullanabiliriz. Hemen size onu hatırlatmak istiyorum. Bu çok önemli çünkü. Şöyle arkadaşlar şurayı ben bir üçgen çizmek istiyorum. Şuraya bir üçgen çizeyim. Bu bir arkadaşlar ne olsun? İkizkenar üçgen olsun. Şöyle ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin özellikleri. Tepeden çektiğiniz dikme kenarı iki eşit parçaya böler.
Aynı zamanda şuradaki açılar eşittir. Ve onun dışında başka ne söyleyebiliriz? Ve ortasında çektiğiniz şu dikme arkadaşlar, yani orta tabanı arkadaşlar. Burası da 1'e 2 oran olur. Yani gerçi bu biraz da ikizkenar üçgen dışına taşıyor da. Yani şunları bilmeniz lazım sizin. Asıl bilmeniz gereken şeyler şunlar. Burası şey diyelim, tepesi diyelim. Tepeden çektiğiniz dikme kenarı iki eşit parçaya bölüyorsa diktir. Aynı şekilde dikse kenarı iki eşit parçaya bölüyordur. Bu iki özelliği kullanmanız lazım yani. Birisini verir size muhtemelen, diğerini sorudan çıkarmanızı ister. Yani burada bize verdiği şey şu. Ağırlık merkezinden geçeceğini bildiğimiz için ne yapıyoruz? Bunu iki eşit parçaya böleceğini biliyoruz. Eğer iki eşit parçaya bölüyorsa diktir. Tamamdır. Şimdi bu bilgiler elimizde. Diyor ki sonra saat yönünde 90 derece döndürüldüğünde saat yönü ne taraftır arkadaşlar? Şu yön değil mi? Saat yönü bu taraf. 90 derece döndürelim. Şimdi arkadaşlar 90 derece döndürdüğünüz zaman ne olacak? Şöyle bunun etrafına 90 derece döndürdüğünüz zaman. Şimdi şöyle bir canlandırın kafanızda. Eğer orijin etrafına ben 90 derece çevirseydim bu ne olacaktı? Şuraya gelecekti şu şekilde. B noktası burada olacaktı değil mi? Fakat bu orijin etrafında döndürdüğümüz zaman bizden istediği şey şu bu sefer. Ağırlık merkezi etrafında döndürmemizi istiyor. Onu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi burası ağırlık merkezi. Her şeyi silin. Her şeyi silin arkadaşlar. Şimdi bu sorular nasıl çözülür? Onları öğretiyorum size. A, O ve yani ihtiyacımız olan ne bizim şu an? B kenarı çakışıyor demiş ya. B ve ağırlık merkezi lazım. Neden? Çünkü ağırlık merkezi etrafında şey yapacağım arkadaşlar. Yani çevireceğim. Her neyse. Şimdi burada ağırlık merkezini kendiniz yerine koyun. Yani siz ağırlık merkezisiniz. Anladınız mı? Yani siz ağırlık merkezindesiniz ve B'ye bakıyorsunuz. Ve B elinizde olan bir çubuk. Yani G'den B'ye uzandığını elinizde olan bir çubuk düşünün. Ve siz onu böyle hayal edin. Sağa doğru 90 derece çevireceksiniz. Yani şunu demek istiyorum. Burada her şeyi kapatırsak şu şekilde. Şunları mesela kapatalım arkadaşlar. Şu tarafları görmeyin hiçbirini. Şöyle görmeyin. Burada arkadaşlar bunu alıyorum. Şu artık benim, bu kırmızı noktada ben varım. Elimde de şöyle B'ye kadar uzanan bir çubuk var. Doğru mu? Sonra ben bu çubuğu alıyorum. Şöyle 90 derece çeviriyorum. Çevirdim, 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 çevirdim arkadaşlar. Gördünüz mü? Buraya gelmiş. Yani diyor ya işte orijine çakışıyor diye. Buraya gelmiş. O zaman ben ne diyebilirim? Demem gereken şey şu. Demek ki burası şuradaki açılar eşit olduğuna göre ağırlık merkezi olduğunu biliyorum ya. Demek ki şuradaki açılar 45 dereceymiş. Onları görmüş oldum. Şimdi yani şunu demek istiyorum. Şurası arkadaşlar 45 dereceymiş. Bu uygulamada biraz bir bozukluklar var. Şurası arkadaşlar 45 dereceymiş. Neden bu arada? Çünkü ağırlık merkezi dedik ya. Bu iki kenar eşitse ve şurası dikse o zaman nedir? Bunlar eşittir. İkizkenar özelliklerinden, ikizkenar üçgenin özelliklerinden yararlanıyoruz. O zaman burası 45 derecedir. Şimdi ben bunları yazdım. Tamamdır. B köşesi buraya geliyormuş yani. Artık B üssü burada. Sonra sorunun devamına bakalım. Diyor ki Tamam. AB üçgen ağırlık merkezinin koordinatları. Tamam, zaten başka bir şeye ihtiyacımız yok. Buradaki açıları bulduk değil mi biz? Evet. Şimdi burası A. Burası da A. Şuradaki açılar 45 derece ise arkadaşlar o zaman burası da A'dır değil mi? Şu kenarda A'dır. Ağırlık merkezinde 1'e 2 oran vardı. O zaman şurası 2A'dır. Şimdi temize geçirmek adına şurada hemen bir tane daha üçgen çizelim arkadaşlar. Çizdik. Şimdi diyor ki şurası 3A'ymış. Burası A'ymış. Burası A'ymış. Tamam, tabanı biliyorum. Yüksekliği biliyorum. Alanı biliyorum. Hiçbir şeye ihtiyacım yok artık. Ne yapacağım? Taban çarpı 2A çarpı yükseklik bölü 2. Bu da eşittir 48'miş arkadaşlar. Sildik şöyle. Buradan 3'e kare eşittir 48 geldi. Buradan da ne çıkıyor? A eşittir 4 çıkıyor yani. O zaman ağırlık merkezinin koordinatları arkadaşlar. Şurası 4 ise şurası 4. 4'e 4'müş yani. 4'e 4. Şöyle G. O yüzden bunları toplarsak da 4 artı 4'ten 8 sonucuna ulaşırız. Bu soruyu atana teşekkür ediyorum. Gayet güzel soruymuş. 7 dakika sürdü. Ama ben gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzla birlikteyiz. Onur dikdörtgen biçimindeki tatil resmini aşağıdaki gibi 3 parçaya bölmüştür. Parçalardan biri ikizkenar üçgen, biri dik üçgen ve diğeri de bir dörtgendir. Resim parçalarının bazı kenar uzunlukları santimetre türünden verilmiştir. X, Y oranını istemiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. Birleştirelim arkadaşlar. Bir şeyi parçaladıysa birleştirin. Eğer birleştirdiyse de parçalayın. Böyle çözebilirsiniz. Şimdi buradan ilk önce resmi şu şekilde çizelim. Dikdörtgen bir resim. Şöyle çizdik, evet. Uyduruk bir dikdörtgen. Tamamdır. Şimdi şuradan şöyle çekiyorum. Çekemiyorum. Çekiyorum. Tabi burası olmadı. Bunu şöyle düzeltelim. Arkadaşlar çizimlerim ve yazım güzel değil. Bunun için özür diliyorum sizden. Tamam. Onun dışında bir de şuradan şöyle çekecekmişiz. Tamamdır. Şimdi diyor ki burası 9. Şurası 9. Tamamdır. Burası da o zaman şunun tamamı arkadaşlar. Şu uzunluğu. Buraya ben A diyeyim. Buraya B diyeyim. AB uzunluğunun tamamı 12 ise o zaman buraya kaç kalacaktır arkadaşlar? 3 kalacaktır değil mi? Tamamdır. Şimdi bunu da biliyorum. Benden x bölü y oranını istemiş. X bölü y. Şimdi buna nasıl ulaşacağız? Düşünelim arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz? Şimdi aklımıza direkt şöyle bir şey gelsin arkadaşlar. Ben bu dikdörtgeni iki parça ayırmak istiyorum. Bildiğim parça ayırmak istiyorum. Ben köşegenini bildiğim bir parça var. Onu hemen şöyle çizeyim. Yani şöyle şurayı çiziyorum arkadaşlar. Bakın.
Bunu çizdim. Yani artık ben şu A, B, C, D olsun. Bununla uğraşmak istiyorum artık. Şimdi nasıl yapabiliriz? Direkt aklıma şöyle bir şey geldi benim. Burası ikizkenar ya şu. Şuraya da E diyeyim. Şu E, D, B ikizkenar üçgen ya. Dolayısıyla burası alfa. Şurası da alfa değil mi arkadaşlar? Bunda sıkıntı yok. Bunlar alfa ise şuradaki şeyi gördünüz mü? Z'yi gördünüz mü? Şurası Z bakın. Şöyle çiziyorum. Gördünüz mü? Bakın şurada Z var. Dolayısıyla şurası ne oldu arkadaşlar? Burası da alfa oldu. Şimdi bunu gördük. Tamamdır. Sıkıntı yok. Bir tane daha özellik var kullanmamız gereken. Nedir arkadaşlar o? Şudur. İkizkenar üçgenden tabana dikme çektiğiniz zaman bu tabanı iki eşit parçaya bölerdi değil mi? Bakın şöyle değil mi? Şöyle çekiyorum. Yani bu iki eşit parçaya böleceği için burası bir şeyse işte noktaysa şurası da arkadaşlar o yüzden nokta olacak. Yani burası A ise eğer şurası da ne olacak? A olacak arkadaşlar. Bunu görmüş olduk. Onun dışında başka ne söyleyebiliriz? Şu anlık başka bir şey yok. Evet. Şuraya da ben beta dersem eğer. Burası da bu arada dik indiği için tabii ki de şurada da gösterelim. Buraya beta dersek arkadaşlar. Şuradaki Z'den o da. Ona da farklı bir şey yapalım. Şuradaki Z'yi gördünüz mü? Şöyle. Bakın. Buradaki Z de şurası da beta olacak. Bakın arkadaşlar iki tane üçgenim var. İkisinin hipotenüsünü biliyorum. Ve ikisinin de açıları eşit. Yani benzerler. Şimdi yani ADB üçgeni ile şöyle benzerlik yaparsam şuraya ne diyelim? E adını vermiş. E vermemişiz. C, E, E şuraya mı verdik? E vermişiz. O zaman burası da F olsun. CFB üçgeni nedir arkadaşlar? Şöyle benzerdir. Bunu söyledikten sonra şimdi CFB üçgeninin 90'ın karşısında ne var arkadaşlar? 9. ADB'nin karşısında ne var? Şurası 90'ın karşısında 12 var değil mi? 9 bölü 12. Eşittir. Bu da nedir? Bizim mesela görmek istediğimiz kenar şurası AD olduğu için B'lerin karşısına bakıyorum. EFB üçgeninde B'nin karşısında arkadaşlar ne var? A var. Şurada B'nin karşısında ne var? Buraya da işte ne demişler? Y demişler. Y diyelim. Şimdi buradan yapacak olursak burada ne olur? 9y eşittir 12a. O zaman y eşittir 12a bölü 9'dan her tarafı 3'e bölersek 4a bölü 3 olarak çıkar. Şimdi şurası arkadaşlar neymiş? 4a bölü 3'müş. Bunu biliyoruz artık. Bunu biliyoruz. Bizim ihtiyacımız olan kısım o zaman ne arkadaşlar? Şurası değil mi? Orayı bilmiyoruz. Şimdi oraya nasıl ulaşırız? Oraya da şu şekilde ulaşabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Burası beta ise arkadaşlar şurası da beta.
Bu uzunluğun 3 olduğunu biliyorum. Yani şu AE uzunluğunun 3 olduğunu biliyorum. Aynı zamanda burası beta ise arkadaşlar şurası da beta'dır. Şuradaki yine paralelliği kullanırsanız buraya da beta gelir. Dolayısıyla yani şurası da 3 olur. Artık şunu görmüş oldunuz değil mi? Şurada da bir ikizkenar üçgen çıkmış oldu. Burası 3'müş. Yani bunu görmüş olduk. Şimdi tamam 9 olduğu için o zaman şurası da 6'dır değil mi? Bir sıkıntı yok. Burası 3'e 6 ise arkadaşlar o zaman ben şuradaki benzerlik oranından şu DC kenarına ne kadar düşüyor onu bulabilirim. Şimdi şu kısmı biraz siliyorum arkadaşlar karışıklık olmaması için. Şöyle sileyim. Oradaki 3'e 6 oranı zaten ben size gösterdim. Yani 3'e 6 oran nedir arkadaşlar? 1'e 2 demeyin sakın. Çünkü 3'e 9 oranı aslında. 1'e 3 oran var orada. Dolayısıyla yani burası eğer şöyle söyleyeyim. Şurası eğer arkadaşlar x ise, burası x ise, şurası y ise şöyle yapacaksınız. Tersten geliyorum. 6 bölü 9'un 6 bölü 6'nın 9'u oranı, yani şu kenarın büyük üçgene oranı bu x'in x artı y'ye oranına eşit olması lazım arkadaşlar. 6 bölü 9 eşittir x bölü x artı y. Buradan 6x artı 6y eşittir 9x olacaktır. Buradan yani 6y eşittir 3x oldu. O zaman x eşittir 2y oldu arkadaşlar. O zaman ben hemen şuraya x eşittir 2y diyorum. Keşke y vermeseydik. Karşı tarafta vardı ama yani burada ne oldu? Toplamda 3y eşittir a oldu arkadaşlar. 3y eşittir a oldu. O zaman y eşittir ne olacak burada? A bölü 3 olacak. A bölü 3 ise o zaman şuraya da ne kaldı arkadaşlar? 2a bölü 3 kaldı. Yani şurası da neymiş? 2a bölü 3'müş. Bizden istediği şey ne peki? X, y oranı. Yani x'in y'ye oranını soruyor. O zaman 2a bölü 3 bölü y'miz kaçtı? 4a bölü 3. Bunlarda ne olacak arkadaşlar? Cevap 1 bölü 2 olarak çıkar. Burada 2 bölü 3 olarak işaretlenmiş. Ben bir hata olduğunu düşünüyorum. Sonuçta her şeyi burada ispatlı olarak yaptık. İşlem hatası var mı diye hemen bir kontrol edeyim. Arkadaşlar açıkçası ben bir hata göremiyorum. Yani cevabın 1 bölü 2 olması lazım. Yorumlarda yine bir şey görürseniz belirtirseniz ben de sizden öğrenmiş olurum. Sorumuzun çözümü bu şekilde olacak ama. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü sorumuzla birlikte bir çember sorusu gelmiş. Bakalım dikdörtgen dik koordinat düzleminde merkezi y ekseni üzerindeki A noktası olan çember x eksenine başlangıç noktasına teğettir diyor. AB doğrusu çemberi C ve D noktalarında, x ekseni ise B 4'e 0 noktasında kesmektedir demiş. Tamamdır. BD uzunluğu 2 birim diyor. Tamamdır. C noktasının y ekseni sormuş. Çünkü zaten x'i negatif olacak. Tamamdır. Şimdi diyor ki buradaki bilgileri tek tek kullanalım arkadaşlar. Şimdi burasının 4 metreymiş. Şurası soruya biraz yakınlaşmak istiyorum. Soruya biraz yakınlaşalım şu şekilde. Şöyle.
Şimdi burası 4 metreymiş. Bunu biliyoruz. A noktası çemberin merkezi miydi? Onu hemen bakalım. A noktası çember aynen merkezi A noktasıymış. Tamamdır. Bunu da biliyoruz. Sıkıntı yok. O zaman şuraya ben A dersem burası da A olacaktır değil mi? Hemen oradaki A'yı bulalım. A'nın karesi artı 4'ün karesi yani 16 eşittir A artı 2'nin karesi yani A kare artı 4A artı 4. Buna eşit olacakmış. A kareler gider. Buradan 4A eşittir 12 gelir. Buradan da A eşittir 3 olarak buluruz. Yani çemberin yarıçapı neymiş? 3'müş. Bunu öğrenmiş olduk şöyle. Tamamdır. O zaman burası da 3'tür arkadaşlar. Şimdi burası 3 ise burada artık ne yapacağız? İşimiz tamamen benzerliğe kalıyor. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şunu çekiyorum. Şimdi burası 3 ise arkadaşlar ve şurası da 3 ise o zaman şurasına ben y dersem burası da y olur. Burasına ben x dersem şurası ne olur arkadaşlar? X olur. Çünkü neden? Şu iki üçgen görmüş olduğunuz gibi kelebek benzerliği var. Adlandırmaları sevmiyorsanız burası alfa ise şöyle şurası da alfa olacaktır. Aynı şekilde burası beta ise şurası da beta olacaktır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu benzer bir üçgendir. Yani C, A, E üçgeni ile işte A, F, D üçgeni benzerdir. Dolayısıyla bunların hipotenüsleri 3 ise ikisinin de o zaman tüm kenarları birbirine eşittir. Yani bunları söylemek için öyle yaptım. Şimdi şunları silebiliriz. Şöyle silelim. Şimdi neymiş arkadaşlar? Burası 3'müş. Burası 3'müş. Şöyle benzerlik yapacak olursak burada görmüş olduğunuz gibi 3'e 5 oran var. O zaman aynı şekilde arkadaşlar bu kenarın şu kenarın buna oranı da arkadaşlar 3 bölü 5 olması lazım. Yani şuraya ben A dersem. Gerçi biz bunu aramıyoruz. Direkt Y'yi arıyoruz. Direkt Y üzerinden yapalım arkadaşlar. Şuraya B dersek ya da direkt A diyelim. Şu kısmı A dersek arkadaşlar burası ne olur? 3 eksi A olur. Ama işimiz yok zaten onunla. Şimdi 3'ün 5'e oranı eşittir nedir arkadaşlar? A'nın kaça oranına? 3'e oranına. Yani buradan A kaç çıkar? 9 bölü 5 çıkar. Şimdi A 9 bölü 5 ise yani şurası 9 bölü 5 ise o zaman şurası da yine 9 bölü 5 olacaktır. Az önce bahsettiğim üzere. Dolayısıyla yani burası 3. 3 artı 9 bölü 5 yaparsanız cevabımız 24 bölü 5 olarak bulunur. 24 bölü 5 şıklarda var mı? Evet, cevabımız zaten 24 bölü 5'miş. A olacak. Arkadaşlar 5. sorumuza hoş geldiniz. Karşımızda bir en kısa yol sorusu var.
Evet bakalım. En kısa soruları bu arada en kolayıdır. Emin olun yani sınavda görürseniz o kadar çok sevinin ki. Çünkü yaparsınız yani. Çok basittir mantıkları hepsinin. Bakalım neymiş sorumuz? Eni 3 birim, boyu 5 birim ve yüksekliği 4 birim olan dikdörtgenler prizması şeklinde üst tarafı açık olan bir kutunun dışındaki A noktasında bulunan bir karınca kutunun içindeki B noktasına gidecektir. Tamamdır. Karıncanın gidebileceği en kısa yol kaç birimdir? Arkadaşlar en kısa yol soruları hiçbir şey düşünmeyin. Geometri falan filan hiçbir şey düşünmediniz arkadaşlar. En kısa yol soruları şöyle yapılır. Bakın bir tane ne olur? Tabanınız olur. Bir tane yüksekliğiniz olur. Sizden şu uzunluğu ister değil mi? Yani en kısa yol aslında teorik olarak nedir? Hipotenüstür. Size hipotenüsü ister. Mesela der ki işte şu noktadan bu noktaya olan en kısa uzaklık. Yani şu mudur? Hayır. Bunu ister değil mi? Yani bu çizemedim de doğru düzgün. Yani burası hipotenüs. Sonuçta yani bu çizdiğiniz uzunluğunda neyi vardır her zaman? Bir tabanı vardır, bir de yüksekliği vardır. Bunu göstermeye çalışıyorum. Şimdi bu soru için biz yapacak olursak nasıl yaparız? Diyor ki dışından içine gidecekmiş. Şimdi ben burada nasıl doğrusal bir şey aklımı nasıl canlandıracağım? Arkadaşlar hiç kendinizi yormayın. Bakın hiç yormayın. Olay şu. Benim karıncam ne yapacak? Bir kere kesinlikle ve kesinlikle dikey ve yatay yollara bakıyoruz. Dikeyde ne kadar yol almış? Dikeyde ne kadar? Yatayda ne kadar? Bakın. Dikeyde ne kadar yol almış arkadaşlar? Bir kere A'yı aşması lazım değil mi? Buradan başlıyor ya A'nın dışından. Şu yüzeyi aşması lazım. Bu yüzeyin yüksekliği ne kadar? 4 metre. Bunu aştıktan sonra da <clears throat> aynı şekilde B'ye varması için bu yükseklikten aşağı inmesi lazım. Yani 4 artı 4'ten burada 8 metrelik bir yol aldı mı? Sıkıntı yok değil mi? Yani dikeyde bir çıkacağım bir ineceğim. 8 metre. Yatayda nasıl peki? Şöyle yatayda arkadaşlar. Şimdi yatayda toplamda da 5 metre ve 3 metre gitmesi lazım. Yani şuradan mesela böyle gitti. Buradan aşağısında şöyle devam edecek. Bir şekilde karşıya geçecek. Ama yatayda toplamı görmüş olduğunuz gibi 5 ve 3 olarak 8 metre yol almış olacak. 8. Tamam şimdi yataydaki 8'miş. Dikeydeki de 8'miş. 8, 8. O zaman en kısa uzaklığı nedir arkadaşlar? Şöyle çizersek. Bir de çizebilsem harika olacak. Neyse siz anladınız. 8 kök 2 olacak. Cevabımız D şıkkı. Şimdi bu böyle direkt çıktı. Siz mesela bu soru eğer yapamayanlar için, yani yapamadıysanız niye yapamadığınız hakkında konuşalım. Arkadaşlar şimdi siz bu soruyu şöyle düşünmüş olabilirsiniz. Mesela bu nokta B değil de şu C noktası olsaydı. Burası da C diyeyim. Bu nokta en kısa uzaklığını sorsaydı nasıl yapardınız arkadaşlar? İşte derdiniz ki iki yüzü var bunun. İki yüzü var. Şöyle. Burası 5'miş. Burası 3'müş. Burası 4'müş. O yüzden 4, 4, 8 işte böyle şuradaki uzunluğu bulurdunuz değil mi? Eğer dışını sorsaydı böyle yapardınız. Buradaki mantık ne arkadaşlar? Aynı şey. Toplamda karınca A'dan C'ye giderken 4 metre dikeyde yol alıyor. 8 metrede yatayda yol alıyor. Yanlış mıyım? Karınca bunu istediği gibi alabilir. Fakat en kısasını bulmak istediğiniz için sizin burada dikey ve yataya odaklanmış olmanız gerekiyor. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Bu sorular inanılmaz kolaydır. Hiç sıkıntı yaşamazsınız umarım bir daha. Bence bu videoyu izleyen hiçbirinde sıkıntı yaşamayacaktır. Bugünlük arkadaşlar soru çözümümüz bu kadar olsun.
Bir dahaki soru çözümünde Telegram kanalımıza aynı şekilde böyle güzel sorularınızı bekliyoruz. Bir dahaki soru çözüm <laughs> videomuzda da arkadaşlar ben kamera açacağım. Fakat yüzüm olmayacak muhtemelen. Evet, bunu da söylemek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.